Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle P U B G'de kutu açılımı yapacağız. Ee, başarımlarda ne gelmişti? Ne gelmişti? Ne gelmişti? Ne gelmişti? Başarımlar nerede? Başarımlar, başarımlar, başarımlar. Ee, burada olması lazım. Burada değil mi? Yok. Başarımlar nerede lan? Neyse. Umurumda değil. Arkadaşlar bize başarımlar kısmından beş tane premium sandık geldi. <laughs> Bugün sizlerle onları açacağız. Abi geldi, kafayı yedim. Ben bir tane geldi sanıyordum. Bir tane premium sandığım var sanıyordum. E, meğersem beş tane premium sandığımız varmış gördüğünüz üzere. beş tane. Kullanalım bakalım. Evet. İlk başta açıyoruz. Abi çok heyecanlıyım ya. Nasıl? Yarım saat dansını izledikten sonra sonra konuşamadım. Devam edelim. Çok heyecanlıyım. İnşallah güzel şeyler çıkar. Bismillah. Evet, ilk sandığımız geliyor. Piu. Bekliyoruz ve osuruk çıktı. Yeniden devam ediyoruz. Çok kısa olacak. İnşallah güzel bir şey gelir. Biz de keyfimize bakarız yani. Hadi bakayım. Hadi kostüm ver, kalıcı kostüm. R P puanına tüküreyim senin. Şerefsiz. Hadi. Abi güzel bir şey gelmezse söverim. Yemin ediyorum. Sprey iyidir. Sprey kullanıyorum ben bazen. Sprey de iyi diyorum. Na ee. Bir pokuma yaramaz. Geç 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 geç. Ne olur ne olur ne olur güzel bir şey gelsin. Ne olur hadi ne olur. Ve ooo! İşte budur. Oh ye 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 ye. <laughs> Paraşüt de seninle gel. Hadi. Hadi. Serseri katil kostümü de ver, gidelim buradan. Hadi gözünü seveyim. Ah be. Neyse. Oğlum paraşüt çıkardık. Ah be. Paraşüte bak, paraşüte bak, paraşüte bak. Anubis para. Oğlum çıldırdım. on dördüncü sezon paraşütünü aldım. Mor gel git aldım ama bunu hiç görmedim. Anubis paraşütü. Abi. Bir de ses çıkıyormuş, ne güzelim. Neyse arkadaşlar. <laughs> Gördüğünüz gibi Anubis paraşütü çıkardık. Yani bu kadar şey arasından böyle bir şey olması benim hiç hoşuma gitmedi ama neyse işte nasibimiz buymuş. Ne yapalım. Evet, yeni spreyimizi de görmüş bulunuyorsunuz. beş tane, bir tane gelmişti lan. Hangi ara beş tane oldu? Neyse arkadaşlar. <laughs> Anubis paraşütü geldi. Görüşürüz.